Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harf karakteri tasarımlarına gireceğiz. Hem büyük harf karakteri hem küçük harf karakteri ve bunların farklı farklı versiyonlarını beraber çizeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir mavi kalemle başlayalım. <clears throat> Evet, alfabetik sıraya göre gidelim arkadaşlar. İlk önce A harfinden başlayalım. Büyük A harfi, küçük A harfleri ve bunların çeşitleri temel düzeyde bir iki çeşitten bahsedip hemen diğer harfe geçeceğim. Bu videomuzu öyle bitireceğiz. Evet, şöyle A harfinden başlayalım arkadaşlar. Bir önceki videoda pratik olsun diye alıştırmalardan bahsetmiştik. Kalemin sürekli 45 derece açıyla tutmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Kaligrafinin temeli bu arkadaşlar. Yani bir daha şurada şöyle bir örnekte gösterelim. Şu bizim açımız, kalemimiz daima şuradaki açıyla tutulacak. Şöyle aşağı gelecek arkadaşlar. Evet, bu konuda bir sıkıntımız yoktur diye düşünüyorum ve harf karakterlerine geçiyorum. Evet, A harfinden başlayalım önce. Tabi dediğim gibi birden fazla çeşitli A'larımız var. Farklı farklı A'lar da türetilebiliyor. İşte çok farklı, çok çok farklı A'lar da çizilebiliyor. Bir örnekten başlayalım mesela. 45 derece tuttum, aşağı doğru çekiyorum. Bıraktım. Şöyle altına böyle süs ekliyorum. Evet, A'nın yan sütunu şu şekil başlıyorum. Bırakıyorum. Aynı şekilde buradan tabi bunu düz de getirebilirim. Şöyle kavisli de götürebilirim. Aşağı doğru da getirebilirim. Ben bunu düz getirip şöyle bir süs vermeyi düşünüyorum. Şuradan da hemen A'nın orta çizgisi. Evet, ilk karakterimiz bu arkadaşlar. Yine bir büyük A harfi yapalım. Bu sefer farklı bir karakterde çizelim. Evet. Yine aynı şekilde sütunumu indiriyorum aşağı doğru. Şunu, şuradaki ayrıntıyı bu sefer ikili de ekleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Bakıyorum. Şuradan hemen aşağı doğru indiriyorum. Şöyle. Evet, bıraktım. Şuradan yine aynı şekilde açımı çekiyorum. Buradan farklı bir versiyon çıkarıyorum. Yine şuradan da götürüp A'nın orta kuyruğunu şuradan da yapabilirim.
Burada da farklı bir A karakteri var. Evet, üçüncü bir A karakterimize geçelim arkadaşlar. Yine aynı şekilde kalemim 45 derece açıyla tuttum. Şuradan çekiyorum. Bıraktım. Aynı şekilde yine 45 derece açıyla. Şuradaki ayrıntılardan bir tane daha ekleyebilirsiniz. Şu şekil. Bu da bu şekil bir karakter arkadaşlar. Evet, büyük A bitti. Şimdi küçük A'lara girelim arkadaşlar. Ondan farklı versiyonlar çıkarmaya çalışalım. Evet. Şuradan götürüyorum yukarıya doğru. Aşağı doğru bırakıyorum. Burayı birleştiriyorum. Farklı bir A. İkinci bir A'mız. Yine aynı şekilde 45 dereceyle aşağı doğru çekiyorum. Şuradaki hareketi yukarıya doğru götürürken burada ise ortaya kadar getiriyorum. Farklı bir A çıktı burada arkadaşlar. Şöyle. Evet, şurada gördüğünüz gibi ayrıntılar farklı arkadaşlar. Burada da şöyle farklı bir şey yapalım. Burada ayrıntı yukarıya doğru giderken burada ise tamamen yan tarafa doğru geldi. Düz bir şekilde gidiyorum. Biraz geri gelip direkt aşağı doğru indiriyorum karakterimi. Evet arkadaşlar, durum küçük A'larda şimdilik böyle. B harfimize geçelim arkadaşlar. A harfimizde küçük harfler ve büyük harfler olmak üzere toplamda 6 farklı model çizdik. Şimdi B harflerimize başlayalım. Büyük B harfi çizelim arkadaşlar şuraya. Şöyle yine 45 derece açıyla tutup aşağı doğru çekiyorum. Başlangıç yerimin biraz üstünden yine aynı şekilde 45 derece açıyla tutup şu hareketi yapıyorum. Bitirdiğim yerden tekrar başlatıp B'nin alt bombesini şöyle yapıyorum. Bu birinci karakter. İkinci karakterde yine aynı şekilde arkadaşlar 45 derece açıyla indirdim aşağı doğru. Yine aynı şekilde buradan şöyle bir örnek alt bombesini bu şekil yapıyorum. Şuraya geldiğim zaman farklı bir açı bırakıyorum buraya. Bu şekil geliyorum arkadaşlar.
Şuraya da ekstradan şöyle süsler ekleyebilirim. Evet, birinci model, ikinci model arkadaşlar. Tabii üçüncü modelde de ekstradan ne yapabilirim? Şuraya şöyle küçük küçük ayrıntılar ekleyebilirim. Farklı bir B harfine geçelim. Çok farklı. Şöyle mesela bir B düşünelim. Burada da farklı bir B harfi çıktı arkadaşlar. Tabii kare motiflerimizi de şöyle yer yer kullanabiliriz. Küçük B harflerine geçelim. Aynı şekilde 45 derece açıyla bırakıyorum. Şuradan kalemin şu sivri ucundan şöyle bir hareketle yine kalemin tamamı yere değecek şekilde bırakıyorum. Aşağı doğru çekiyorum. Şuralara istediğimiz gibi modeller böyle bırakabiliriz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bırakıyorum bunu arkadaşlar. Şurada kullanmış olduğumuz ayrıntıları da kullanabiliriz. Yine böyle bir B harfimiz de olabilir. Tabi şuradan süslemelerimizi de yapabiliriz. Kelime içerisinde biz yazdığımız zaman buradan süsler de çıkarabiliriz. Tabi bu süs böyle gelip şöyle de gelebilir. Arkadaşlar, A ve B harflerimiz bitti. Şimdi C harfine girelim. C harfinde de farklı farklı versiyonlar, farklı formatlarda görelim. Tabi büyük C ile küçük c arasında da bir fark yok. Sadece hacim anlamında, boyut anlamında bir fark var. Yani harfin anatomik yapısı anlamında bir değişiklik yok. Büyük C ile küçük c aynı. Büyük C'yi küçültürsen küçük, küçüğü de büyütürsek büyük C olur arkadaşlar. Başlayalım şöyle. Yine 45 derece açıyla tutuyorum. Kavisli bir şekilde aşağı doğru bırakıyorum arkadaşlar. Buradan şöyle dalgalı bir model bırakabilirim. Birinci C harfim arkadaşlar. Yine aynı şekilde aşağı doğru bırakıyorum. Buradan dalgalı bir şekilde gittim. Şurada ikinci modelde şöyle aşağı doğru geleceğim. Sonra dalgamı ondan sonra ekleyeceğim. Bu da ikinci bir C harfim. Üçüncü bir C harfi de yine aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Yine aynı şekilde aşağı doğru geliyorum. Bıraktım. Şuradan Dalga vardı arkadaşlar. Dalga motifi vardı. Ama burada ise direkt ne yaptım? Aşağı doğru geldim. Evet, küçük Ç'de de mantık yine aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Şu şekil bir fark var sadece. Motif şeyi model anlamında arkadaşlar. Şöyle model anlamında fark yok. Boyut anlamında fark var arkadaşlar. Ç harfinde de yine aynı şekilde şöyle nokta figürünü ekleyebiliriz. Ç harfimiz de aynı şekilde böyle ortaya çıkacak arkadaşlar. Bu videoyu burada bitireceğiz arkadaşlar. İlgiyle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.